Hayatımın sanırım en komik anını yaşıyorum. Beri bir tane taksi bulamadım ve yolun ortasında durdum. Bak ana caddedeyim. Bir bu taraftan bir bu taraftan gelen taksilere el ediyorum ve hiçbir tanesi durmuyor. Beşiktaş'tan buraya kadar çok zor geldim. Arkadaşımla birlikte bindik dedik bari hani yol üzerinde beni bırakın gidemiyorum. Yok, bir tane taksi yok. Arkadaşlar sinirlerim bozuldu. <laughs> Babam yolu karıştırdı. <laughs> Telefonu konumu açmıyor. Kaldım ya iki saattir ya. iki saattir eve gidemedim ya. Bundan sonra da arkadaşlarımla buluşacağım ya. Bugün bir türlü bitmedi. Gerçekten bitmedi. Arkadaşlar ben şimdi oturdum bekliyorum babamı. Şimdi geliyor beni almaya. Ona bir şaka yapalım hadi. Babamla uğraşmayı çok seviyorum. Gelince ona bir şaka yapacağım. Arkadaşlar babama şaka maka yapmıyorum, tamam mı? Zaten yaşadıklarım şu an şaka gibi. on saattir burada bekliyorum. Bulamadı beni ya. Kapatıyorum, hadi bay.
Geldi sonunda ya. Neredesin sen ya? On kere geçtim bu Tuana. Ya karşıdayım, karşıda orada. Bir yerde istiyorsun Tuana. Baba oradaydım zaten. Sonra karşıya geçtim bulman için. Bilmediğin yer sanki ya.